Şimdi Türkiye'ye farklı şekillerde diz çöktüremeyenlerin hep söylüyoruz ya, bu milletle, Türk Silahlı Kuvvetleri ile, bu kara ordusuyla, bu ordumuzla sıcak harbe girebilecek dünya üzerinde bir devlet yok. Yani ne Amerika ne Rusya ne başka bir devlet yok. Ama maalesef bu bölgede de bu türlü entrikalar, oyunlar bir türlü bitmiyor. Siz nasıl okuyorsunuz bölgede yaşananları? Özellikle şimdi HDP üzerinden Ahmet Şık'la başladık programı ama HDP'nin kapatılması noktasında yapılan tartışmalara siz nasıl bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Evet, tekrar Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Anayasa Mahkemesi'ne tekraren başvurmasıyla ve daha önceden de Anayasa Mahkemesi'nin eksik bulduğu, noksan bulduğu iddianamedeki eksikleri tasih ederek, düzelterek yeni bir iddianame hazırladığını görüyoruz. Bunu tabii ki olumlu görüyoruz. Bu programın müdavimleri hatırlayacaklardır. Her zaman söylüyoruz ki dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir demokrasisinde devleti yıkmak üzere ve devleti parçalamak üzere, bunu lafla söylemese bile demin değerli konuşmacımızın söylediği gibi fiiliyatıyla devlete silah çekmiş bir örgütün siyasi partisi, yani kravatlı PKK'lılar, kravatlı teröristlerin Ankara'da bulunmasına dünyanın hiçbir rejimi müsaade etmez. Bu bir tek Türkiye'de olan bir şey ve yanlış bir şey.
Ya demokrasinin otağı ve beşiği dediğimiz bölgelerde
hiçbirisi müsaade etmez.
Şekilde olamaz.
Bir demokrasinin beşiği dediğiniz İngiltere'de de siz silahlı bir örgüte parti İran'la 100 sene savaştılar. En sonunda İRA silahı bıraktı. Bir İngiltere'nin, Britanya'nın toprak bütünlüğünü tanıdı ve ondan sonra sulh geldi. Şimdi bunu siz Fransa'da da, İspanya'da da, Amerika'da da hep söylüyoruz yani bu Akit Televizyon'un izleyicileri gayet bilinçli, şuurlu izleyiciler ve kamuoyuna da hakimler. Yani siz Fransa'da IŞİD'e parti kurdurtturabilir misiniz? El-Kaide'ye parti kurdurtturabilir misiniz? İşte Batasuna örneğini devamlı söylüyoruz. Hepimiz ezberledik. Sadece kapatma gerekçesinde terörü kınamama. Kınamadığı için.
Evet.
Peki bugün siz HDP'ye PKK'yı kınatabildiniz mi? Yıllardır yok. HDP'yi bırakın. İsim vererek HDP ile zımni bir ittifak içerisinde olan Millet İttifakı'nın ögeleri, partileri, belediye başkanları bile, istisnaları hariç tutuyorum, PKK'yı aleni olarak açıktan kınayamamaktadırlar. İşte terör nereden gelirse gelsin biz kınıyoruz falan. Böyle yuvarlak, hamaset. İsmini koy kardeşim. Terörist kim? Yani bizim başımıza ne geliyorsa bu goygoyculuktan, hamaset duygusundan geliyor. Terörün, teröristin veya hatalının, suçlunun ismini koyacağız. Bakın hocam açık açık konuşuyor. Yani o iktidar da eleştiriyor, muhalefet de eleştiriyor. Bu şekilde olması, net olunması lazım. Bu çerçevede HDP'nin 2021 bitmeden ben kapatılması gerektiğine inandığım gibi kapatılacağına da inanıyorum. Ha kapatılmazsa bu tabii ki yargı kararıdır. Biz eleştirmekle, yanlış bulmakla birlikte kararı tabii ki uyarız. Türkiye bir hukuk devletidir. Ama bugün zannediyorum Sayın Bahçeli de grup konuşmasında belirtti. Bu artık bu sorumluluk yüksek yargımızındır. Anayasa Mahkemesi'nin değerli üyelerindir. Ben devlete silah çekmiş insanları koruyan, kollayan, onlara hatta fiziki olarak, emtia olarak silah taşıdığı defalarca kanıtlanmış. Sadece sözden falan değil yani lojistik destek, yardım yataklık değil. Arabasının bagajında bunu Siirt'te, Bitlis'te bunları yakalandılar. Milletvekilleri yakalandılar.
Tabii tabii.
İşte o cep telefonunu delil karartma, yok etme falan. Bunlar defalarca devletimizin güvenlik güçleri tarafından tescillendi, ispatlandı. HDP'nin kapatılmaması bir hukuk garabeti olur. Ama tabii ki biz yargıya sürecine saygılıyız. Hukuka intikal etmiş bir konuda çok fazla yorum yapmak istemeyiz ama kapatılması gerektiğini bir vatandaş olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak düşünüyorum. BK tehlikemize gelince, bölgemize gelişmelere gelince biz bunun en ciddi olarak farkına 7 Haziran 2015 seçimleri sonrasında vardık. Ondan önce varmamış mıydık? Tabii ki özellikle Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda kendilerini takdir etmek gerekir. Yani haklarını verelim. Hiç kimsenin söylemediği zamanlarda bir beka tehlikesinin şiddetle müdafiiydi. Ve gerçekten de 7 Haziran 2015'ten sonra bu tehlike Kobani olaylarından hemen arefesinde Rojava kanton devletleri diye Suriye'nin kuzeyinde küçük küçük devletçikler meydana getirmek suretiyle Türkiye'nin etrafının kuşatıldığını artık gözümüze soktular. Yani Amerika'sı ve içerideki işbirlikçileri.
Amerika şurada ya, Dede Ağaç'ta.
Evet, Dede Ağaç'ta, Aynel Arap'ta, Aynel Musa'da,
Oraları söylemedim. En son Dede Ağaç.
Girit'te, Romanya'da, Bulgaristan'da Türkiye'yi
Girit'te, Ukrayna'yı da içine almak istiyor şimdi. Ukrayna'yı da kuşatmak istiyor. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Ukrayna'yı da eğer bir NATO üssü haline getirilirse, bakın NATO üssü bizim müttefikimiz falan olmadığını artık 15 Temmuz'da yine söyleyeceğim gözümüze girdi.
Müttefik değil miyiz?
Yani gözümüze girmiş bir tehlikeyi biz hala NATO'dan biz müttefik olarak bahsedersek
İktidarı eleştiriyorsunuz yani bu konuda.
zaten iktidar da NATO'yu eleştiriyor. İktidar NATO'yu yerden yere vuruyor.
Ya olur mu canım? İktidar muhalefet mi de eleştiriyor?
Eli kanlı katil diyor. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız yapar.
Kendisi gereğini yapsın o zaman.
Günü geldiğinde yapar. Sayın Cumhurbaşkanımız Joe Biden'a ellerinin kanıyla tarih yazmaktadır dedi. Bunu Türkiye'de hiç kimse söyleyememiştir. Yani
Bırakın onu, Fırat Kalkanı operasyonunda o PKK'nın elbiselerinin üzerindeki bayraklarınızı alın ki biz onları gömmek zorunda kalmayalım.
tabii çaputlarınızı alın ki dedi, çiğneyip geçmeyelim. Yani Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerika'ya kestiği raconları bugüne kadar ki biz
Tamam, güzel. Ya Dede Ağaç'a niye gidiyorsunuz? Kendi ülkemizde var üsleri.
inşallah onlar da kapatılacak. Biz mesela İsmet Paşa'nın meşhur Johnson'a mektubunda ki biz ondan da iftihar etmişizdir.
Yani şimdi biraz kitabın ortasından konuşun komutanım.
Amerika Türkiye'yi tehdit ettiğinde 1963'te zannediyorum. Türkiye dünya tekrar yıkılır. Yeni bir dünya kurulur ve Türkiye o dünyada yerini alır demeyi bile biz iftiharla söylüyoruz. Halen de söyleriz. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Amerika'yı çok sert eleştirmektedir. Fakat
Ben eleştirmiyor demedim zaten.
bunları zaten değil tabii ki.
Eleştirmek yeterli değil dedim.
Bunun fiiliyata dökülmesi gerektiğine inanıyorum. Ama zamanla tabii devlet aklı bizden farklı çalışıyor. Bizim göremediğimiz acele tabii bilemiyoruz.
Masanın o tarafı bu tarafı.
14 Temmuz'u beklemek lazım. Belki daha fazla farklı gelişmeler olabilir. Bu beka tehlikesini gördük ve 7 Haziran 2015'ten sonra tekrar söylüyorum, takdir etmek ve hakkını teslim etmek için Sayın Bahçeli'nin çok güzel almış olduğu inisiyatiflerden teröre karşı AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ortak birlikte hareket ettiler ve bir netice vermeyen çözüm süreci zaten sona ermişti ve PKK'nın ya da terör örgütünün anlayacağı dilden konuşulmaya başlandı. Bu uygulama doğrudur. Hocama katılıyorum. Türkiye güvenlik politikaları doğru politikadır. Teröristlerle herhangi edilecek bir müzakere yoktur. Bir eksik gedik kalmışsa hani çok önceki yıllarda değerli Kürt vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin kültürel haklarına bir eksiklik kalmışsa oturup vatandaşımızdan konuşulur. Teröristten konuşacak bir şey yok. Terörle müzakere değil, terörle silahlı mücadele verilir. Her türlü psikolojik mücadele verilir, sosyolojik mücadele verilir. Terörlerin bizim teröristlerle, PKK'yla hele bu eli kanlı örgütle oturup konuşacak bir durum yoktur.
Peki.
Mücadelemiz sürecektir.